AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Palu ilçesinde incelemelerde bulundu. Yol ve ağaçlandırma çalışmalarını yerinde inceleyen Demirbağ, asfalt serimiyle birlikte önemli bir hizmeti daha tamamlayacaklarını söyledi.
İlimize gelen AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, beraberindeki heyetle birlikte Palu'da incelemelerde bulundu.
Evet.
Milletvekili Zülfü Demirbağ, Palu'da yapılan ağaçlandırma ve yol çalışmalarını yerinde inceledi.
Geçelim.
Orada bir şey var.
Ne var?
Bu Şeyh Mahmud Efendi'ne bir çukur var. Orayı düzeltelim de sonbahar havadan getirmişler, ben size söyleyeyim.
Su kurumuş mu Efraim Bey?
Yok, su geliyor. Yok yok yok. Ha, ağaç kurumuş.
İncelemelerin ardından değerlendirmelerde bulunan AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, yapılan çalışmalarda Palu Belediyesi'nin kasasından para çıkmadığını aktararak önümüzdeki yıl asfalt serimiyle birlikte önemli bir hizmeti daha tamamlayacaklarını söyledi.
Cenaze namazı sonrasında da özellikle Palu Zeve dediğimiz Zeve'den aşağı tarihi köprüye kadar olan kısım. İşte asıl ismi Ali Said, Seyit Ali Eblaşi Camii ama Şeyh Selahattin Efendi Camii olarak bilinen camimizin bu meydanı, yollar, onun sahil kısmında bütün Elazığ depreminde boşa çıkan ağaçlar, özellikle çam başta olmak üzere ağaçları buraya sağ olsunlar gerek Efraim Bey gerek Bekir Bey ormandan da yardım almak suretiyle bütün ağaçlandırdılar. Şimdi beraber gezdik. Yine sahil boyunca bütün belli bir şerit ağaçlandırıldı. Oralar muhafaza tel örgüyle muhafaza altına alındı ki insanlar yarın gelsin orada piknik yapsınlar. Palu hemşerilerimiz veya dışarıdan gelenler. Şimdi biraz sonra yapılan bu kısa süre içerisinde yapılan işleri de yerinde göreceğiz. Nasip olursa daha önce olduğu gibi bu yıl yollar oturduktan sonra inşallah gelecek senelerde de özellikle gelecek sene asfaltlarını da yaptıktan sonra önemli bir hizmeti tamamlamış olacağız. Yardımcı oluyoruz. Bu hizmetlerde en önemli tarafı da Palu Belediyesi'nden bir para çıkmadan bu hizmetler yapılıyor. Bu çok önemli. Ha nasıl? Neticede devletin imkanlarıyla yapılıyor ama Palu Belediyesi'nin birçok belediyede olduğu gibi belediyelerde yarıdan fazlasında fabrika var, orada iş yerleri var, oradan bir kira geliri var, vergi geliri var. Diyelim geçmişte işte belde belediyesiydi Yarımca, Etikrom oradaydı. Oradan bir sürü gelir. Yani Kovancılar ilçemizin yine birçok fabrika, tesis gelirleri var. Ama Palu'nun böyle bir geliri yok. Dolayısıyla burada İller Bankası'ndan borçlanmak suretiyle bu hizmetleri yaptığınız zaman bütün İller Bankası'ndan gelen parayı bu borca vereceksiniz. Bir hizmet yapamayacaksınız. Ha, bunu bildiğim için ben de eskiden netice itibariyle belediyeciyim. Allah razı olsun, bu teklifler yapıldığı zaman bize resmi kurumların imkanlarıyla bütün bu hizmetleri bugüne kadar yaptık. Bundan sonra da layık olduğu hizmetleri yapacağız insanımıza.